Merhaba arkadaşlar. Müzik sembolleri videomuzun devamı niteliğindeki videomuz bu arkadaşlar. Bu videoda da müzik sembollerini anlatmaya devam edeceğim. Şu şekilde bir nokta gelirse bu şu demek oluyor. Notanın vuruşsal olarak bir süresi vardı. Çalınacağı, icra edileceği bir süre vardı değil mi arkadaşlar? Şimdi buradaki notamız ne? Dörtlük bir nota. Bakınız şuradan dörtlük bir nota. Değeri neymiş arkadaşlar? Bunun bir vuruş. Bu notamızın yanında nokta varsa kendini ikiye bölüyor ve kendi değerini ekliyor yarısını da. Yani kendi değeri bir vuruştu. Yarısı yarım vuruş. Yarım vuruşu buraya koydum. Kendi vuruşu bir vuruştu. Yarısı yarım vuruş olduğu için kendine ekliyorum. 1,5 vuruş. Yani bu notamız artık 1,5 vuruş değerinde bir nota. Yani elim yukarıdan aşağıya bir indi ve yarısı kadar daha kalktı. Tamamlamadı bakın kalkışını. Birinci vuruşun yarısı kadar daha kaldırdığımda bunun süresi sonlanmış oluyor arkadaşlar. 1,5 vuruş değerinde bu da. Bunu belirtmek için nokta konuluyor. Bunun yanında bir nokta daha koyulursa yarısının yarısını tekrar eklemiş oluyoruz. Bu da sıklıkla karşınıza çıkmayacak bir sembol arkadaşlar. İncelememiz gereken eserler olursa, analiz etmemiz gereken eserler olursa orada uygulama olarak göstereceğim arkadaşlar size bu işaretleri. Şunu da belirteyim. Buradaki belirttiğim değiştirici işaretler Batı müziğinde kullanılan değiştirme işaretleri. Eğer ki mikrotonal müzikle ilgileniyorsanız bunlar daha daha küçülüyor. Yani daha küçük aralıklarda hareket edilen semboller karşımıza çıkıyor ve bunlara da komalar olarak isim veriliyor. Biz Batı müziği üzerinden gittiğimiz için, Batı müziği dersleri verdiğimiz için bunlara değinmeyeceğiz. Sadece bunları size göstereceğim. Batı müziğinde olan şekliyle göstereceğim. Şu notamızın yanındaydı. Şöyle bir durum da var. Eğer ki nokta üzerine çıkarsa, sağından üzerine çıkarsa notanın, buna scalato ismi veriliyor ve notamız kesik kesik çalınacağı anlamını taşıyor. Yani tık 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 şeklinde çalınacağı anlamına geliyor. Yani uzatılarak, yayılarak devam eden kesik kesik çalınacağı, çalınması gerektiği anlamını taşıyor. Genellikle süresinin yarısı kadar eksik de çalınıyor desem daha doğru bir ifade olur. Mesela nota bir vuruş değerinde, benim elim yukarıdan aşağı inene kadar normalde devam etmesi lazım o sesin. Fakat scalato varsa elim yukarıdan aşağı inene kadar değil, elim vurduğunda bu nota çalar ve susar. Devamındaki süre bir sessizliktir, bir bekleyiştir. Yani aslında şöyle ifade edelim. Bir keman düşünün. Kemanda bir vuruş değeri kadar dörtlük nota çalacağımızı düşünüyoruz. Parçanın içerisinde bir dörtlük nota geldi karşımıza. Yayla notamızı bastık. La. Elim yukarıdan aşağıya geldi. La. Fakat scalato olduğunda bunu bu şekilde çalmıyoruz. Seslendiriyorum.
La, la. Bakın tek atarak gidiyor. La, la. Eserler içerisinde şu şekilde duyabilirsiniz bunu. La, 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 la şeklinde gidiyor arkadaşlar. Kesik kesik, yani sıçraya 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 gidiyor notalar. Onu belirtiyor. Akabinde şu şekilde notamızın üzerinde yine bir çizgi görebilirsiniz arkadaşlar. Tenuto olarak isimlendiriliyor bu şeklimiz. Bu şekli gördüğünüz zaman şöyle bir durum var scalato'ya nazaran. Değerinin biraz daha fazlasının çalınması gerektiğini vurguluyor. Yani nota ne değerinde? Bir vuruş değerinde arkadaşlar. Bunu birazcık daha uzatmanız gerektiğini, uzatılırsa daha iyi olacağı anlamını oraya koyuyor arkadaşlar bu sembolle. Mesela yine kemandan örnek vereceğim. Scalato'da ne yaptık? La, la yaptık. Tenuto'da şöyle bir durum var. La, la. Bakın sonunu birazcık daha böyle yayarak, birazcık daha böyle o hissiyatı vermeye müsait şekilde bıraktım. Bu işaretimiz bu şekilde yapılması gerektiğini söylüyor bize arkadaşlar. Akabinde notamızın hemen üzerinde şu şekilde bir parantez gibi bir işaret görürseniz arkadaşlar bu vurgu anlamı taşır. Notanın daha baskın, daha dolu, daha vurgulu, daha dikkat çekici çalınması gerektiğini bize vurguluyor. Yine scalato'yla hemen hemen aynı. Birazcık daha vurgusal olarak farkı var. Çünkü diğer notalar arasından sıyrılması gerekiyor bu notanın. Ama scalato'da öyle bir durum yok. Scalato bütün notalarda aynı. Hani 5 tane scalato olan notayı ard arda çaldığınız zaman hepsi aynı olacaktır. Fakat bu notayı tek başına diğer notaların arasında duyurmak istediğiniz zaman bu nota diğerlerinden birazcık daha vurgulu, birazcık daha baskın olduğunu ortaya koyar. Akabinde değiştirici işaretlerimizden sonra bu şekilde artikülasyon işaretlerimiz vardı. Onlara da değindik arkadaşlar. Şurada da birkaç işaretimiz var. Onları da anlatayım hazır artikülasyon işaretlerini anlatmışken. Point d'orgue olarak isimlendirilen bir sembol arkadaşlar bu. Fakat buna bazı kaynaklarda, bazı yerlerde fermate de deniyor. Point d'orgue olarak demeyi tercih ediyorum bunu. Siz de artık hangisi hoşunuza gidiyor veya hangisini kullanmak istiyorsanız o şekilde söyleyebilirsiniz. Notanın değerinin yarısı kadar uzayabileceğini bize söyler arkadaşlar bu işaretimiz. Yani bu notamız neydi? Şöyle de bir durum var. Burada nokta işareti var bakın. Burada bir zorunluluk söz konusu arkadaşlar. 1,5'luk bir nota oluyor artık. 1,5 vuruş değerinde bir nota olmuştu burada zorunlu olarak. Burada bir zorunluluk söz konusu değil. Burada icracıya bir inisiyatif tanınıyor aslında. Diyor ki sen bu parçayı çalarken bu notaya geldiğin zaman yarısı kadar daha fazla çalabilirsin. Fakat diyor hani bu yarısı kadar anlayışı senin enstrümanist kimliğine de bırakılmış bir şey demek istiyor burada. Sen nasıl bir lezzet katmak istiyorsan, nasıl bir uzayış gerektiğini düşünüyorsan hani onu kullanabilirsin diyor. Esere göre uygunluk olması ve eseri bozmamak kaydıyla. Akabinde şu şekilde bir sembolümüz var arkadaşlar. Yukarıyı gösteren marcato olarak isimlendiriliyor bu işaretimiz. Daha yüksek, daha güçlü çalınması gerektiğini söylüyor. Yukarıyı gösterişinden de kendini belli ettiği üzere yüksek çalınması gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Notamızın üzerinde şu şekilde bir içi dolu üçgen, aşağıya gösteren bir üçgen görürsek notanın uzatılmadan sadece seslendirilmesini ve susturulması gerektiğini söylüyor. Genellikle yaylı çalgılarda sıklıkla kullanılan bir semboldür arkadaşlar. Nota uzatılmadan sadece seslendirilmesi gerektiğini söylüyor bu işaretimiz. Yani ne diyor? Nota hiç uzamayacak. Sadece seslendirilecek. Yine kemandan örnek vereyim. Çokça çünkü kemanda kullanılıyor. Sadece seslendirecek arkadaşlar ve susacak. Nota kaçlık nota? Bir vuruş değerinde nota. La, la. Sadece seslendirdim. Notanın olması gerektiği şekliyle. Bunlar bu şekildeydi arkadaşlar. Totali. Bunların tamamına artikülasyon işaretleri deniliyor. Şu kısımda anlattıklarıma. Şu kısımda işaretleyeyim hemen size arkadaşlar. Daha kolay olsun sizin için ayrıştırmak. Çünkü bunlar farklı farklı konular aslında. Şu kısım arkadaşlar artikülasyon işaretlerinin olduğu kısım. Şu kısım değiştirici işaretler arkadaşlar. Şurası notaların kendisiydi zaten. Şurası es işaretlerimiz arkadaşlar, ikinci satırımızda yer alanlar. Şunlar gürlükle ilgili olarak terimler arkadaşlar. Şuraya kadar. Şöyle şuraya kadar. Şunlar tekrar işaretleri arkadaşlar. Tekrar işaretlerimiz. Bunları kaldıralım ve devam edelim. Şu şekilde bir sembolümüz var arkadaşlar. Karşımıza gelebilir. Çoklu dinlenme alanlarının olduğu yerlerde bu şekilde bir sembol kullanılıyor arkadaşlar. Bu alanlarda enstrümanlar bir şey çalmıyor. Sadece bekleyiş yapıyor arkadaşlar. O ölçüyü beklemesi gerektiği, o ölçüde herhangi bir icraatının olmadığını belirtmek için kullanılıyor arkadaşlar. Akabinde şu şekilde bir sembolümüz var. Ne demek bu? Notayı göstermiş. Diyor ki burada bu notada mesela burada 15 sayısı var. Yani 2 oktav yukarıdan çalınması gerektiğini bu notanın belirtiyor. Bu 8 olsaydı bir oktav yukarıdan çalınması gerektiğini gösterecekti, söyleyecekti bize. Fakat şurada da şöyle bir şey var. Eğer ki 15'i şu şekilde yukarıdan değil de aşağıdan belirtseydi, şuradan belirtseydi bu şekilde, bu sefer 2 oktav aşağıdan çalınması gerektiğini bize söylemiş olacaktı. Burada da aynı şekilde aşağıdan bu 8'i belirtmiş olsaydı notayı göstererek bu notanın bir oktav aşağıdan çalınacağını bize söylemiş olacaktı arkadaşlar.
Notamızın üzerinde şu şekilde TR yazısını görürsek arkadaşlar, bu tril olarak isimlendiriliyor ve üzerine geldiği notanın bir sonraki notası, yani yazılmış olan notasından bahsetmiyorum. Kendi değerindeki notanın, yani ana nota burada mi ise bir sonraki nota farklı bir nota olabilir ama yazılan notanın bir sonraki notası fa olduğu için bir yükseğindeki nota fa'ya gidip tekrar geri gelip tekrar gidip tekrar gidip geri gelmesi şeklinde çalınacağı anlamını bize söylüyor. Yani nota sürekli bir yukarıya gidecek, bir aşağıya inecek, bir yukarı bir ana notaya, bir yukarı bir ana notaya gidip gelecek sürekli olarak süresi boyunca. Şu şekilde de gösteriliyor arkadaşlar. Aynı anlamı taşıyor. Eğer ki şu şekilde bir dalgalı çizgi şeklinde görürseniz notanın üzerinde, bu aynı şeyin sadece bir kez tekrarlanacağı, yani ana notadan bir yukarı gidilecek, tekrar geri gelinecek ve bitti. Bu tekrarlanmayacağı anlamını taşıyor. Bir kere git ve geri gel yukarıya doğru demek oluyor. Aynı şekilde bunun tam tersi olacağını söylemek için bu dalgalanmanın tam ortasında bir çizgi oluyor arkadaşlar. Bu da mi notası olduğunu yine varsayarsak bir öncesinde re var. Ne yapacak burada? Re'ye gidecek ve tekrar geri gelecek ve bu süsleme işareti bitecek. Bu işaretler arkadaşlar süsleme işareti olarak gruplandırılıyor. Notamızın hemen üzerinde şu şekilde bir bağ çizgisiyle bağlanmış ve üzerinde de ufak bir çizgiyle çizilmiş bir işaret görürseniz arkadaşlar mini nota, şurada gördüğünüz mini nota olarak söyleniyor. Vuruş içerisinde küçük nota skolata çalınıyor. Skolata'da ne yapıyorduk? Aynısını şu notada yapıyoruz. Yani hızlıca bunu çalıp buraya geçiyoruz. Esas notaya geçiyoruz. Esas notanın süresini devam ettiriyoruz demek oluyor. Yine üzerinde bir çizgi yoksa arkadaşlar, bu şekilde küçük mini bir nota ise bu arkadaşlar, aynı anlam çokça bir değişim ifade etmiyor. Sadece ayırt edilemeyecek kadar birazcık daha fazla o notanın çalınacağı anlamını taşıyor arkadaşlar. Ve şu şekilde bir yan yatmış S işaretimiz var arkadaşlar. Bu işaretimizin anlamı bu tril işaretinin hangi yöne yapılacağını belirtiyor bize ve nerede bitirileceğini belirtmek için kullanılıyor. Bu tam tersi de olabilirdi. S bu taraftan da başlatılmış olabilirdi. O zaman da diğer taraftan, yani aşağıdan başlatılıp yukarıda bitirileceği en sonda belirtilirdi. Çünkü trilde bir devamlılık söz konusu. Başladığı nota hangi nota olacak? Bununla belirtiyor. Biteceği nota hangi nota olacak? Ana notada mı bitecek? Yoksa bir yukarıdaki notada mı bitecek? Bunu belirtmek için de bu ve tersini kullanıyoruz arkadaşlar. Notamızın üzerinde hemen şurada da gördüğünüz üzere çizgiler görebilirsiniz. Bunlara tremolo ismiyle isimlendiriliyor. Bu işaretimiz genelde çizgi kadar aynı notayı tekrar etmemiz gerektiğini bize söylüyor arkadaşlar. Yani mesela burada 3 tane çizgi görüyorsunuz. 3 kere tekrarlanacağı anlamını söylüyor bu. Sonrasında şu şekilde portrenin içerisinde şöyle işaretler görebilirsiniz arkadaşlar. Ne demiştik diğer videomuzda? Bu iki nokta olmadığı zaman portrenin sonunda şurada gördüğünüz iki noktamız olmadığı zaman, sağdaki çizgiden bahsediyorum, noktalı çizgiden. İki noktamız olmadığı zaman ne oluyordu arkadaşlar? Portrenin sonu. Artık parça bitti demek oluyordu. Ama iki tane nokta var burada. Bu sefer şu demek oluyor. Parçayı çaldınız, geldiniz buraya kadar. Buradan bunun aynısının tersi olan yere kadar geri dönmeniz gerektiğini size söylüyor arkadaşlar. Bu bir tekrar işareti. Eğer ki karşılığında geri döndüğünüzde şöyle bir karşılığı yoksa şu şekilde, bu parçanın en başına dönmeniz gerektiğini size söylüyor oluyor arkadaşlar. En baştan tekrar buraya kadar çalacaksınız, devam edeceksiniz demek oluyor. Eğer ki tekrarı yaptığınızda bu sefer karşınıza ilk çalımınızda dikkate almadığınız şu işaretleri görürseniz portrenin hemen üzerinde şu işaretlerden birisini, bir yazan ve iki yazan şu işareti. Bunlara dolap deniyor arkadaşlar. Dolap işareti. İkinci tekrarınızda çaldınız. Birinci tekrarınızda her şeyi aynı şekilde çalıyorsunuz hiçbir şey atlamadan. Ama ikinci tekrarınızda birinci dolabı atlıyorsunuz arkadaşlar. İkinci dolaptan direktmen devam ediyorsunuz. Yani birinci dolap olarak işaretlendiren ölçüler içerisinde yer alan dolabın hangi ölçüler varsa onları çalmıyorsunuz. Direktmen ikinci dolabın başladığı yerden devam ediyorsunuz. Gördüğümüz işaret röpriz işareti arkadaşlar. Bu işaretimizin iki şekli var. Ölçüyü tekrarlama anlamını taşıyor. İkinci gördüğünüz şuradaki işaret ise önceki iki ölçüyü tekrar etmeniz anlamına geliyor. Yani iki kere bunu yazmış gibi oluyorsunuz. İki katı, iki kere geri git. Orayı tekrarla, o bölgeyi tekrarla demek oluyor şunu gördüğünüz zaman. Bu da tek yere ölçüyü tekrarlamanız anlamına geliyor. Sonra senyo işaretimiz var arkadaşlar. Şu işaretimiz. Senyo işaretimiz ilk senyo işaretine kadar dönülmesi gerektiğini bize söyler. Senyo işaretimiz genellikle karşılıklı olarak yazılır ama eğer karşılığında şu dönüş işaretinde olduğu gibi bir dönüş yoksa en baştan çalınması gerektiğini bize söyler. Koda işaretimiz iki koda arası DC veya DS ile dönüş yapıldıktan sonra atlanılarak devam edilir arkadaşlar. Yani dönüşten sonra iki koda arası şurada da belirttiğim DS ve DC'de olduğu gibi atlanılarak devam ediyor arkadaşlar o bölüm. Parçanın sonuna geldiniz. Şarkının bitmesi gereken yere geldiniz bu dönüşlerden sonra. Orası muhakkak fine yazısıyla, yani bitiş yazısıyla Sizi karşılar. Orada bitirirsiniz arkadaşlar. Demek oluyor fine yazısı. Şuradaki işaretlerimize gelelim arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz üzere 3 tane nota veya 4 de olabilirdi. Bu 5 de olabilirdi. Bu notalar üst üste dizildiği zaman normalde iki notanın üst üste aynı anda daha doğrusu çalınması yeterli. Fakat 3 ve 3'ün üzeri olarak şu an siz ilk etapta düşünün. Bunun detaylarına ilerleyen videolarda gireceğim arkadaşlar. Notalar üst üste aynı anda çalındığı zaman bu şekilde bunlara akor ismi veriliyor arkadaşlar. Akorların hemen solunda şu şekilde bir dalgalı çizgi varsa dik bir şekilde bu notaların ard arda çalınacağı, aynı anda çalınmayacağı anlamına geliyor. Yani bir diğer deyişle bu bir arpej arkadaşlar. Arpej şeklinde çalınacağını belirtiyor. Ard arda notalar çalınacak demektir. Şuradaki gördüğünüz harfler bir şeyi temsil ediyor. Neyi temsil ediyor? Gürlük işaretleri arkadaşlar bunlar. Ne derecede sert, ne derecede yumuşak olunacağını belirtmek için kullanılıyor genelde arkadaşlar. MF ve MF işaretleri arkadaşlar orta olarak, sıfır noktası olarak düşünün. Piyanodan aklınıza yumuşaklık gelsin. Son derece yumuşağa doğru gidiyor arkadaşlar. Beyaz nokta burası olsun sol taraf ve en kırmızı tarafta burası olsun arkadaşlar. SFZ olarak kısaltılan yer sforzando, yani en sert, en kaba çalınacak yer olarak düşünüyoruz burayı da. Şöyle çarpı koyalım ona da. Burası çok sert. Bu taraf tamamen yumuşak, tamamen uysal arkadaşlar ve sıfır noktası. MF, MP olarak yumuşak, daha yumuşak P işareti. Bir P daha koyduğumuz zaman daha yumuşak ve bir P daha koyduğumuz zaman tamamen son derece yumuşak. Biraz sertleştirmek istersek sıfır noktasından MF olarak gösteriliyor. Birazcık daha sertleştirmek istersek, kabalaştırmak istersek çalımı bir F, sonra bir F daha eklenerek, sonra bir F daha eklenerek ve artık böyle son derece agresif ve sert bir şekilde çalınmasını istiyorsak da bu şekilde S, F, Z olarak sforzando olarak şekillendiriliyor. Burada şöyle bir durum var. Şurada iki tane parantezi andıran semboller var arkadaşlar. İlk gördüğünüz sembol giderek daha fazla, daha sertleşerek, daha açılarak gideceğini göstermeye yarıyor. Yani kademeli olarak artacak, artması gerektiğini gösteriyor. İsmi de crescendo. Hemen karşısındakinin de decrescendo. Kademeli olarak artışını gösterdiği gibi bu da kademeli olarak azaldığını göstermeye, artık sönümlendiğini göstermeye yarıyor arkadaşlar. FP'yi ayrıca burada belirttim. Forte piano olarak kısaltılması. Müziğin başlangıcında yüksek, daha sonra yumuşak bir şekilde çalınması gerektiğini bize söyler. Yani ilk başta yüksek başladı, akabinde Yavaş yavaş yumuşadı ve yumuşaktan devam ediyor. Normale döndü ve yumuşak bir şekilde gidiyor artık demek oluyor. Bağ işaretlerimiz var sırada. Bu işaretlerimiz arkadaşlar genellikle yaylı çalgılarda sıkça kullanılır. Legato işaretimiz. Legato deniyor buna arkadaşlar. Eğer ki dikkat edeceğiniz nokta şu. Eğer ki aynı iki nokta arasına bu şekilde bir bağ çizgisi konulursa bu iki notanın süresi birleşir. İlk notada devam ettirilir ve ikinci notanın süresi buna eklenir. Yani birinci nota bir vuruş. La, ikinci vuruşta kesmiyorum. Çünkü ikinci vuruşum bağlanmış. Yani ikinci vuruşu da aynı notada olduğu için devam ettireceğim. La, yukarı çıkardım tekrar elimi, bakın ikincisinde. Yani iki vuruşluk bir nota aslında bu. Eğer ki notalar farklıysa, aynı notalar değilse arkadaşlar bakın notalar birbirlerini ayırmadan takip eder. Yani la şeklinde seslendiriliyor. Yani kemanda yay kalkmıyor arkadaşlar. Aynı sürüşte, aynı çalımda devam ettiriliyor. Piyanoda da aynı şekilde birbirlerini sürdürüyorlar, birbirlerini taşıyorlar arkadaşlar. Hani kopuk kopuk skalato'da olduğu gibi değil. Buradaki örnekte de arkadaşlar bakın iki farklı nota var. Yani ne oluyor? Bağ çizgisiyle bağlanmış. İkisinin süresi birleştirilemez. Birleştirilemez. Niçin? Çünkü aynı nota değiller. Fakat ne yapılması gerekiyor? Birbirlerine bağlanması gerekiyor. Arada bir kopukluk olarak diğer notaya geçemezsiniz demek oluyor burada. Bakın şurada da bir dalgalı çizgi var. Bu çizgi de glissando olarak isimlendiriliyor. Portamento olarak da isimlendiriliyor arkadaşlar. İki isim de kullanılıyor. Bu çizgi, bu dalgalı çizgi başlangıç noktasından, başlangıç notasından bitiş notasına kadar kromatik olarak sıralı notaların çalınmasını bize söyler arkadaşlar. Bu notadan, şurada gördüğünüz notadan yukarıdaki işaretin bittiği notaya kadar kromatik olarak, özellikle belirtelim, kromatik olarak yani yarım sesler de dahil çalınarak geçiş yaptırır arkadaşlar. Hepsi çalınıyor. Arada ne kadar nota varsa kromatik olarak da yarım sesler de dahil çalarak geçiyor o notaya. Onu belirtiyor. Notalarımızın üzerinde hemen şu şekilde bir parantezle 3 işareti koyulmuş ise tumplet olarak isimlendirilen, yani 300, 400, eğer burada 4 yazsaydı 400 olurdu, 5 yazsaydı 500 olurdu. Burada 300 olarak isimlendiriliyor. Aynı ölçü içerisinde bakın burada karşılık bir vuruş değerinde, bir vuruş değerinde ve bir vuruş değerinde toplamda 3 vuruş var arkadaşlar burada. Fakat şu şekilde bağlanmışsa, üzerinde bir parantez ve 3 yazıyorsa artık bu 3 vuruş değerinde değil, bir vuruş değerinde fakat 3 notayı da çalınacağı anlamını taşıyor. Yani bir vuruş içerisinde 3 notanın da seslendirileceği anlamını taşıyor artık arkadaşlar. Aslında notaların zamansal olarak değerlerini sıkıştırma anlamı var burada. Üçünü bir tanesinin süresi kadar sürenin içerisinde çalacağımızı bize söylüyor. İşaretlerimiz bunlar da arkadaşlar. Anlatmadığım kalmadı sanırsam. Aklıma gelen en temel ve en yaygın kullanılan nota işaretleri bunlardı. Sizin de gördüğünüz, kafanıza takılan bir nota işareti, nota sembolü, müzik sembolü olursa arkadaşlar bunları yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben bilmiyorsam bile muhakkak bilen birisi yorumlar kısmından bunun açıklamasını yapar arkadaşlar. Ben de araştırırım ve bilmediğim bir şey varsa onu muhakkak öğrenir, sizinle paylaşırım yorumlar kısmından arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bilgiler verebilmişimdir sizlere arkadaşlar. Eğer videomu gerçekten beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve diğer çıkacak yayınlayacağım videoları da haberdar olmak, takip etmek isterseniz de abone olmayı kanalıma unutmayın lütfen. Hoşça kalın arkadaşlar.